Herkese merhabalar. Gökhan Napıyosun kanalında bugün Xiaomi Redmi Note 12 Pro'nun şarjı şöyle yüzde odakladı mı? Şarjı şöyle %10'a düşmüşken acaba kaç dakikada şarj oluyor diye bir video yapmak istedim. Burada bir tane 67 wattlık bir şarj aleti var. Şu an taktım. Şarj etmeye başladı. Yüksek güç olarak gösterip buraya döndü. Şuradan tekrar bir girelim. Neredesin? Pil. Şöyle ki tam şarj olana kadar 46 dakika diyor. Yani bu hızlı 67 wattlık şarj aleti Redmi Note 12 Pro'yu 46 dakikada dolduracak.